Bu cenabet paketlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Dün şaşırttı. Dün şaşırttı, bir Crow verdi. Bakalım ne verecek. Al işte. Tamam güçlü de ben bunu yıllardır oynamıyorum ki. En son kuzenle oynamıştım. Oynanan şey bitmiş. Ne bitmiş? Ne bitti? Şey bitmiş. Benden kaçmaz. Ne bitti lan? Bir şey bitmiş ama. Bir yazıyordu. Bak. Bak bir. Bir şey bitmiş. Şurada mı bir şey bitti ki? Ben yukarıdan çıkamıyorum ki. Otur artık yerine. Heh, tamam. Evet, bu bitmiş. Oy! Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hadi bakalım. Kesin boktan bir şey çıkacak. Aynen. Böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Ben ne zaman böyle bir şey çıktı ki? Neyse, Tara nerede? Tara burada. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya, Frank, ah Frank. Frank'i boş ver ya. Bak hesaplaşma oynayacağım. Evet. Aksesuar bekleme süresi. Aksesuar gölge çıkartan aksesuar. Tamam, güzel. Aha, mermin çok yavaş doluyor be. Gördüm seni, yukarıdasın. Git. Git kardeşim git.
Tarayla asıl böyle yükü kıracaksın, tamam mı? Yükleri kıracaksın, sonra bütün düşmanların ağzını kıracaksın. Hayır. Olmaz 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 olmaz. Yapma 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 yapma. Yaklaşmam. Yaklaşmam. Hayatta yaklaşmam. Hiçbir güç yaklaştıramaz. Hiçbir güç yaklaştıramaz. Canım yenilensin artık ya. Can yenilenmiyor ya. Ağzını kırdım önce de yenilenmiyor ya. Geçireceğim şimdi ekrana bir tane. Hatta az daha alıyordu bu arada. Ultim var, bu iyi. Yemedi. Atladı bu. Atlıya basamadı. Atlıya basamadı. Ya fight atıyor, ya pusuyor, bir şeyler yapıp duruyorlar ya. Ben bunu alabilirim ha. Ama ultisi var. Sana hayatta vermem. Sana çok güçlü. Mega bir refahı yenilendi mi ya? Yenilenmemiş. Bu ara fark etmişsinizdir. Mecha Crow açtım.
Hadi. Star Seri var lan. Dur, yıldız seri var. Lan gördünüz mü? Yıldız seri vardı. Yıldız seri var lan. Oha, harbiden yıldız seri var. What the hell? Bunu nereden buldun sen? Şu adamın hesaplaştırma tarihine bakacağım. Şimdi daha fazla bakabilirim. İkinci, son, ikinci, birinci, ikinci ya da birinci olan gerek. Konuşamıyorum. Korkutumsun be. Aşağıda şey var. Yıldız seri nereye gitti lan? Yapma be! Yapma be! Ben ne anlatacaktım bana unuttum. Harika. Yusuf. Ha. Tamam. Mega Crow'u açtım. Açtım. Fark etmişsinizdir zaten. Açtım Mega Crow'u. Bekle bakayım altın Mega Crow ile karanlık Mega Crow'u nasıl seçtim? Yüksek ihtimal Crow'un ünvanı olur. O derece Crow'cuyum. Edgar da seviyorum ama Crow. Bak bakamıyorum. Yerine bakıyorum. Arıza belli.
Lavun bir hesap oluşturma tarihine bakayım ya. Yıldız Shelly oynayan Lavun.
Feel the power of music.
Yıldız Shelly var. iki bin on sekiz. <laughs> Burayı ekran görüntüsü alırsınız. Çok nadir bir şey. Bende olmayıp da adamda olan ne var? Evet, yine benden daha zengin. En çok bakınca sende olmayan karakterler başka adamda varsa onlar en aşağıda oluyor. Bu da ekstra bir bilgi. Harbi Star, Star Shelly bence geri getirilmeli. Şu anda beş. Daha yedi. Edgar aldı. Edgar alıp ben nereye gidiyorum? Aksesuar basamadım. Aksesuar basamadım ya. Hep iki aşama ikide takıldım ya. yüz altmıştı değil mi? Elmas açabiliyor muyum? Ağzını kırayım, açamıyorum. Dükkanda ücretsiz ne olabilir ki? Lan mal gibi bunu almayı unuttum değil mi? Harika ya. Tamam bir dur. Ben bir common pin. Şuradan bir common. Şuradan bir common pin alabiliyor muyum ya? Şuradan bir common pin alamıyor muyum ya? Bakamıyorum ki. Bakamıyorum ki. Allah senin belanı.